Evet, artık bahar geldi. Bugün Nisan'ın 5'i. Evet, fazla da yaklaşmayayım. Ürkütmeyelim vakvakları. Bu gösterişli kırmızı gözlü sarı tavuğumuz guruka yattı. Bugün altına ben de 10 tane biriktirdim, yumurtalardan attım. İçinde Ayam Cemani'nin yumurtaları da var. Brahman'ın yumurtaları da var. Karışık yumurtalar da var. Bunların hepsinin babası göstereyim size. Bu Osmanlı Sultan horozu. Amacım melez ırk elde etmek. Ayam Cemani'nin yumurtası da var içinde. Bu Anadolu tavuklarının yumurtası da var. Bunu nasıl anladık bu tavuğumuzun kuruga yatacağını? Çünkü bu yumurtaları biriktiriyordum. Yani ilk gösterdiği davranış gagasıyla yumurtlamaya gittiğinde gagasıyla yumurtlama işini yaparken diğer yumurtaları da altına almaya başladı. 2 gündür komşunun bahçesine kaçıyor. Yani buradaki kuluçkayı, folukları beğenmedi. Yumurtalarını daha güvenli olduğunu düşündüğü yere götürüyor, çeviriyor. Bunu buraya kaçmaması için kapattık. Arkadaşlarına bakıyor. Onlar ona bakıyor. Suyunu, yemini koyduk. İşte yumurtaları da altında, fazla ürkütmek istemiyorum. 10 tane yumurta attım altına. Dediğim gibi bugün birinci gün, Nisan'ın 5'i. 19 ile 22 gün arasında ilk civcivlerin çıkımını bekliyorum. Melez ırkı. Amacım dediğim gibi melez ırkı oluşturmakta. Osmanlı Sultan horozuyla kırdırdım. Yumurtaların artık semeresini alacağız. Bakalım. Dağıtmış biraz yumurtaları ama çıkarabileceğim bakalım. Hala gurugum gurugum demiyor ama yatıyor yani. Yumurtaların üstüne yatıyor. Bunların önüne yumurta bırakmaya gelmiyor yani. Bakın hemen kırdılar, parçaladılar, yemeye başladılar yumurtaları. Ama Allah'tan bu öyle bir şey yapmıyor. Yavru adaylarını yemiyor. 10 tane yumurta attım, saydım. 10 tane yumurta var. Bakalım çıkarabilecek mi? Muhtemelen ilk kuluçkası bu tavuğun da bu.